Trigonometrik fonksiyonlar kosinüs fonksiyonu, sinüs fonksiyonu, tanjant, kotanjant, sekant ve kosekant fonksiyonlarıdır. Şimdi bunlar bir açının kosinüsü x ekseni üzerinden bakarak değerini buluyorduk. Sinüsünü y ekseni üzerinden bakarak değerini buluyorduk veya o noktanın y'si sinüsü oluyordu. Açının diğer konu, bunu diğer derste anlatmıştım. Tanjant alfa ise sinüsün kosinüse bölümü, açının kotanjantı ise açının kosinüsünün sinüsüne bölümü oluyor. Burada tanjant alfa ile kotanjant alfayı çarpım durumunda yazdığımız zaman sinüs alfa çarpı kosinüs alfa, kosinüs alfa bölü sinüs alfa çarpım durumuna geldiği zaman kosinüs alfalar sadeleşecek, sinüs alfalar sadeleşecek ve sonuç bire eşit. Bu önemli bir özdeşlik. Aynı açının tanjantı ile kotanjant çarpımı bire eşittir. Bir de diğer dördü kadar çok kullanıl, çok kullanılmayan açının sekantı ve kosekantı var. Yazılışları bu şekilde. Kısaca yazılışı böyle sec ve kosec şeklinde. E, sekant alfa bir bölü kosinüs alfa, kosekant alfa bir bölü sinüs alfa. Aklınızda kalması için şöyle söyleyeyim. Bu S ile başlıyor. Bakın burası C ile, bu C ile başlıyor, burası S gibi. Kendiniz de kolayca hatırlayacağınız şekilde söyleyebilirsiniz. sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derecenin trigonometrik değerleri. Birim çemberi çizdiğimizde analitik düzlemde sıfır dereceye karşılık gelen nokta bir sıfır noktası. Çünkü yarıçapı bir birim. X ekseni üzerindekilerin x'leri var, y'leri sıfır bakın. X'leri var. Y ekseni üzerindekilerin y'leri var, x'leri sıfır. Burası sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece. Radyan olarak pi bölü iki, pi, üç pi bölü iki. üç tane doksan derece geliyoruz. Bak üç tane pi bölü iki. Birinci bileşeni kosinüs, ikinci bileşeni sinüs. Kosinüs sıfır, bir, sinüs sıfır, sıfır. Kosinüs doksan derece sıfır, sinüs doksan bir. Kosinüs pi eksi bir, kosinüs sıfır, e, kosinüs pi eksi bir, sinüs pi sıfır. Kosinüs üç pi bölü iki sıfır, sinüs üç pi bölü iki eksi bir. Bu şekilde noktaları belirledikten sonra birincisi kosinüs, ikincisi sinüsün değeri. Tanjant, kotanjantı bulmak için ise sinüsün değerini kosinüsün değerine bölerek buluyoruz. Örneğin buradan bir tane söyleyecek olursam tanjant pi, sinüs pi bölü kosinüs pi. Sinüs pi sıfır. sıfırı eksi bire bölersem sıfırın sayıya bölümü sıfır. O zaman tanjant pi sıfıra eşittir. Bir de tabloda biz e, daha kolay şu, şu yöntemi kullanarak da aklımıza kalabilir. İşte mesela sinüs otuz neydi diye düşündüğümüzde bu tabloyu göz önüne getirerek bulabiliriz. Tablo şu şekilde oluşuyor.
sıfır derecenin ve doksan dereceye kadar olan açılardan oluşuyor buradaki tablomuz. Sinüs x, kosinüs x bu şekilde buralara yazdım trigonometriklerini. X'in açıları burada. Böyle çakıştırdığımız zaman örneğin sinüs kırk beşin değeri kırk beşte sinüsü çakıştırdığımız zaman kök iki bölü iki. Şimdi bu tablo nasıl oluşuyor böyle? E, sıfır, bir, iki, üç, dört diye sinüsün hizasına yazıyoruz. Sonra her birinin karekökünü alıyoruz. Sonra her birini ikiye bölüyoruz. Çıkan sonuçlar sinüsün e, trigonometrik değerleri oluyor. otuz, kırk beş, altmış, doksanların trigonometrik değerleri oluyor. Kosinüs için ise sinüs doksanla kosinüs sıfır birbirine eşit. Çünkü toplamları doksan derece bunların sıfır ile doksanın toplamları doksan derece olan açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşit. Tersten yazıyoruz bakın bir böyle değerleri yazıyoruz. bir kök üç bölü iki, kök iki bölü iki, bir bölü iki, sıfır gibi. Tanjant ise sinüsün kosinüse bölümü. Sinüs sıfır, sıfır, kosinüs sıfır, bir, sıfırın bire bölümü sıfır, sıfırın sayıya bölümü sıfır. Bu şekilde e, sinüsü kosinüse bölerek buluyoruz. Geniş açıların trigonometrik oranlarını ise e, gelecek derste daha geniş bir şekilde öğrenelim. Bu sonsuz tanımsız ne demek? Sayının sıfıra bölümü tanımsız, sonsuz. Kotanjant doksanla kotanjant sıfır birbirine eşit. Onun için kotanjant da sonsuz da tanımsız. Çünkü kotanjant neydi? Kosinüsün sinüse bölümüydü. birin sıfıra bölümü tanımsız.